İstanbul'da her şey pahalı pahalı dediniz. İzmir'den kalktım geldim. Burada döner menü kişi başı sadece üç yüz seksen beş T L. on numara bir döner menüsü kampanyası buldum. Yanında sınırsız mezesi, bunun içinde tatlısı da var. İstediğiniz tatlısı da menüye dahil. Hadi gel gidelim. Şimdi ben döner yiyorum bir tane. Lebeni ikram sınırsız. Salata ikram sınırsız. Soğan sınırsız. Ya Kemal Paşa ya sütlaç ikram. Bir de bir kişiye böyle mi geliyor? Sen yandın. Tüm İstanbul duysun. Ben İzmir'den kalkar gelirim ha. Vallahi bak ciddi söylüyorum. Görmüş olduğunuz ikramların hepsi kişiye özel geliyor. Ortaya değil. beş yüz elli T L yerine Mayıs ayı boyunca sadece üç yüz seksen beş T L. Gel abi. Yer miyiz? Bismillah. Oo. Perde perde. Sınırsız geliyor, bittikçe yenileniyor. Ya bu lebeni başka bir şey ya. Bence her şey olması gerektiği gibi. Ben sütlacı tercih ediyorum. Hemen şöyle. Ayda teşekkür ederim. Tabii çay da ikram. Onu da şöyle göstereyim. Bismillah. Aga çok iyi ya. Adamlar tatlıyı ikram ediyor. Mezeyi sınırsız veriyor. Yanında çayla birlikte mis gibi. Yani aslında birine yemek ısmarlayacaksan var ya, Kadim Döner on numara. Bu gördüğünüz bir porsiyon. Yani bir kişiye bu şekilde bir porsiyon geliyor. Onu da şöyle göstereyim. Tekte. Bismillah.